Katır Deresi'nin devamındayız şu anda. Yukarı doğru az bir bölüm daha kaldı. Hemen yukarıda görünen yeri, yani Katır Deresi'nin sonu buradan görülebiliyor. Parmağım istikametinde oradan gör, the neck dedikleri, yani boyun dedikleri nokta. Tam da burası. Hemen sol tarafta Vulture's Reach var, Serçe Tepe var. Sağ tarafta da Sphinx'e doğru giden diğer yerler gözüküyor. Bu şekilde yukarı doğru çıkmaya devam ediyor Katır Deresi. Biz de aynı şekilde yukarı çıkmaya devam ediyoruz buradan. Biraz zor gibi burası. Tırmanmak, çekmek lazım. Evet. Geçtik. Yukarı doğru giden bir yol. Şöyle etrafı gösterecek olursak yerler arasında ön hatlara doğru giden gizli bir geçit gibi. Adeta. Ürpertici bir havası da var diyebilirim. Evet. Hemen şu görünen yol Serçetepe'ye giden gizli yol gibi düşünebiliriz. Yani Serçetepe'ye giden ikmaller bu yoldan gidiyordu diyebiliriz. Diğer yolda, yani yüksek sırta doğru giden yolda bu tarafa doğru gidiyordu. Videoyu burada kapatıyoruz.